Değerli hemşehrilerim, 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı'nın 97. yıl dönümünü coşkuyla kutluyoruz. Cumhuriyet, Türk milletinin uğruna can adadığı bir değer. Türkiye, sınırları şehedanın aziz kanıyla çizilmiş mübarek bir coğrafyadır. Milli birliği, kardeşliği, huzur ve istikrarıyla cihana yön veren ülkemiz 2023 hedefine emin bir istikamette ilerlemektedir. Ecdadımızın izinde, değerlerimiz temelinde Cumhuriyetimizi kuranlara minnettarız. Bu emaneti aziz saklamak ve korumak vazifemizdir. Gazi Mustafa Kemal Atatürk önderliğinde aziz milletimiz her türlü yokluk ve imkansızlığa rağmen bir özgürlük ve varoluş destanı yazmıştır. Bugün de aynı ruh ve duruşla Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan liderliğinde yeni bir şahlanış dönemi yaşıyoruz. Ülkemiz son yıllarda yine tarihi bir mücadelenin içerisinde. Milli birlik ve beraberliğimizi bozmaya yönelik her türlü oyun ve fitne sergileniyor. Cumhurbaşkanımızın liderliğinde millet olarak bir araya gelerek bu kirli oyunları bugüne kadar bozduk, bundan sonra da bozacağız. Özgürlük ve bağımsızlık benim karakterimdir diyen bu aziz millet, Türkiye üzerinde oynanan oyunlara, ülkemize kurulan tuzaklara ve haince senaryoların gerçekleşmesine asla geçit vermeyecektir. Değerli hemşerilerim, Cumhuriyetin kurulmasında şehrimizin milli ve manevi duruşu da tarihi bir kayıttır. Vatan bir bütündür, asla parçalanamaz hükmünün cihana haykırıldığı kutlu adres Erzurum, Cumhuriyet'in temel taşıdır. İşgale karşı direnmenin ilk örneklerinden biri olan Erzurum Kongresi, Cumhuriyet'e giden yolu açmış, Cumhuriyet'in temellerinin atıldığı kongre olarak tarihe geçmiştir. Bu vesileyle Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü ve bu cennet vatan uğruna canlarını feda eden aziz şehitlerimizi rahmetle yad ediyor, Cumhuriyet Bayramımızı en içten dileklerimle kutluyorum.